Tepsinin kenarını sımsıkı kavramış, ellerim titriyordu. Restorantın loş ışıkları altında, boğazın dalgaları gibi huzursuz bir sessizlik hakimdi. O adam, Yiğit Bey masasına doğru bir fırtına gibi yaklaşırken, garson arkadaşımız Emre'nin yüzü bembeyaz kesilmişti. "Senin gibi bir beceriksizin burada ne işi var?" diye gürledi Yiğit, sesi kristal kadehleri titreterek. Emre'nin gözleri dolarken, ben dayanamadım. İçimdeki o eski yangın, çocukluğumdan beri bastırdığım o isyan ateşi birden parladı. "Yeter, efendim," diye kükredim, sesim restorantın ortasında bir şimşek gibi çaktı. "Bu adamı rahat bırakın. Hepimiz insanız, hata yaparız. Sizinki gibi zenginlik, insanı tanrı mı yapıyor?" Yiğit'in bakışları bana döndü, o keskin, gri gözler bir an donup kaldı. Restorandaki herkes nefesini tutmuştu, aşçılar mutfakta, diğer garsonlar köşelerde, patronumuz bile ofisinden başını uzatmıştı. Yiğit Bey, İstanbul'un en korkulan iş adamlarından biriydi. Holdingleri boğazı kaplıyor, çalışanları onun bir bakışından titreye titreye koşuşturuyordu. Ama ben, Utku, Beyoğlu'nun dar sokaklarında büyümüş, babamın balıkçı teknesinde ter dökmüş bir garson, korkuyu çoktan yutmuştum. Annem öldüğünden beri, hayat bana dur demeyi öğretmişti ama dur etmemek için de. Yiğit bir an sustu, sonra dudaklarında alaycı bir gülümseme belirdi. "Sen kimsin ki bana yeter diyorsun, garson efendi," dedi, sesi ipek gibi yumuşak ama zehirli. "Burada çalışanların hepsi benim için bir hiç. Sen de öylesin." Kalbim göğsümde deli gibi atarken, tepsimi masaya bırakıp bir adım attım. "Hayır, efendim. Siz bir hiç değilsiniz ama bu tavrınızla, evet, insanı hissettiriyorsunuz." Sözlerim havada asılı kaldı, restoranda bir iğne düşse duyulurdu. Patronum arkamdan fısıldadı, "Utku, ne yapıyorsun?" Ama ben dönmedim. Yiğit'in gözlerinde bir şey parladı, öfke mi, yoksa başka bir şey mi? Bilmiyordum ama o an, hayatımın dönüm noktasıydı. O gece vardiyam bittiğinde kapıda bir Mercedes bekliyordu. Şoförü bana el etti, "Yiğit Bey sizi görmek istiyor." Kalbim yine deli gibi atmaya başladı ama bu sefer korkudan değil, merakla. Arabaya bindim, deri koltuklar, boğaz manzarası pencereden akarken, sessizlik ağırlaşıyordu. Yiğit, arka koltukta oturuyordu, elinde bir viski kadehi. "Neden?" diye sordu doğrudan, gözleri karanlıkta parlayarak.
Neden durdun? Herkes kaçar benden. Yutkundum, Beyoğlu'nun nemli havasını içime çektim gibi. Çünkü gördüm sizi. O öfke, yalnızlıktan geliyor. Ben de yaşadım. Yiğit güldü ama kahkaha boğazında düğümlendi. Sen ne anlarsın yalnızlıktan, garson? Benim dünyam, seninkinden farklı. O gece Beşiktaş'taki yalıda indik. Yiğit'in evi, Boğaz'a nazır bir saray gibiydi, mermer zeminler, antika halılar, duvarlarda Osmanlı tabloları. Ama içindeki adam, kırık bir heykel gibiydi. Bana bir kadeh rakı uzattı, otur, dedi. Oturdum ve saatlerce konuştuk. Yiğit, çocukluğundan bahsetti, babası bir paşa, annesi erken ölmüş, holdingi 18 inde devralmış. Herkes benden korkar, Utku, dedi, sesi ilk kez yumuşak. Ama kimse beni görmez. Ben de açıldım, babamın teknesinde geçirdiğim geceler, annemin mezarı başında verdiğim sözler ve içimdeki o gizli fırtına kimseye söylemediğim, İstanbul'un kalabalığında bile yalnız hissettiğim o aşk acısı. Yiğit dinledi, gözleri nemlendi. Sen farklısın, dedi, elini omzuma koyarken. O dokunuş, elektrik gibiydi ama çekmedim elimi. O gece dost olduk ya da öyle sandım. Günler geçti, Yiğit restorana her gelişinde masama oturuyordu. Diğer garsonlar fısıldaşıyordu, Utku delirmiş, o adamla konuşuyor. Ama ben, onun gülümsemesini gördükçe içimdeki buzlar eriyordu. Bir akşam, Galata Köprüsü'nde yürüdük, balıkçıların oltaları suda sallanırken, Yiğit elimi tuttu. Utku, ben farklıyım, dedi, sesi titreyerek. Bu şehirde, bu ülkede, bir adamın bir adama dokunması yasak. Kalbim durdu, o an anladım, onun gizli yönü buydu. Ben de aynıydım, yıllardır sakladığım, aileme bile söyleyemediğim gerçek. Ben de, diye fısıldadım, parmaklarımız iç içe. Boğazın rüzgarı saçlarımızı karıştırırken, ilk öpücüğümüz, tuzlu bir dalga gibi geldi. Romantik ama korku dolu. Ama mutluluk, İstanbul'un sisli sabahları gibi kısa sürdü. Yiğit'in dünyası, holding toplantıları, sosyete partileriyle doluydu. Bir gün, ofisinde buluştuk, cam duvarlardan şehir ayaklarımızın altındaydı. Seni seviyorum, Utku, dedi, beni kendine çekerek. O an, her şey mükemmeldi ta ki kapı çalana kadar. Asistanı girdi, elinde dosyalar, efendim, evlilik teklifi için hazırlıklar. Yiğit dondu, beni itti. Çık, diye bağırdı asistanına. Ama zarar verilmişti. Evlilik mi, diye sordum, sesim kırık.
Kimle? Yiğit başını eğdi, ailem için. Bir iş ortağının kızı. Gerekli, Utku. Sen farklısın, ama bu dünya. Gözyaşlarım aktı, ben senin için yeterince iyi değilim, demek ki. Kapıyı çarpıp çıktım, boğazın soğuk rüzgarı yüzüme vururken. O gece babamın evinde, Beyoğlu'nun dar sokağında ağladım. Babam, eski balıkçı, oğlum, aşk mı bu, diye sordu. Evet, baba. Ama imkansız. Ertesi gün restorana döndüm, Yiğit oradaydı ama bu sefer yalnız değildi. Yanında güzel bir kadın, nişanlısı. Kalbim parçalandı ama gülümsedim, siparişlerini aldım. Rakı 2 kadeh, dedi Yiğit, gözleri kaçarak. Gece bittiğinde peşimden geldi, Utku, lütfen dinle. Dinlemedim, git, efendim. Senin dünyan değil burası. Ama içim yanıyordu, o gizli yönü, şimdi bir yalan gibi geliyordu. Haftalar geçti, Yiğit'in mesajları telefonumu doldurdu, özür dilerim. Seni kaybetmek istemiyorum. Cevap vermedim, işime odaklandım, Emre ile şakalaştım, boğaza bakıp unuttum. Ama bir akşam, fırtına koptu. Restoranda bir parti vardı, Yiğit'in holdinginin kutlaması. O sahnede konuşuyordu, başarı, korkuyla değil, cesaretle gelir. Kalabalık alkışlarken, ben arkadan izledim. Konuşma bitti, mikrofonu bırakırken göz göze geldik. Yiğit indi, bana yaklaştı, Utku, lütfen. Patronum araya girdi, efendim, Utku bugün. Ama Yiğit, onu bırakın, dedi. O benim için önemli. Kalabalık mırıldandı, dedikodular başladı. O gece yine yalıdaydık. Yiğit, nişanlısıyla ayrıldığını anlattı, aileme söyledim. Her şeyi. Şaşırdım, neden? Çünkü seni sevdim. Ve korkumu yendim senin sayende. Gözyaşlarımız karıştı, sarıldık. Ama mutluluk bir gölge gibiydi, çünkü Yiğit'in ailesi, paşa torunları, kabul etmedi. Tehditler geldi, o garsonu bırak, yoksa holdingi kaybedersin. Yiğit direndi ama ben korktum, beni suçlu hissettirme. Ben sadece bir garsonum. Hayır, dedi, sen benim kahramanımsın. Günler, İstanbul'un kalabalık trafiği gibi aktı. Yiğit ve ben, gizli buluşmalarla idare ediyorduk, Sultanahmet'in arka sokaklarında kahve içmek, Ortaköy'de simit paylaşmak.
Her dokunuş bir zaferdi ama her bakışta toplumun yargılayan gözleri vardı. Bir öğleden sonra kapalı çarşıda el ele yürürken bir adam Yiğit'e yaklaştı. "Efendim, siz misiniz? Holdingin sahibi." Yiğit elini çekti, gülümsedi. "Evet, buyurun." Ben arkaya çekildim, kalbim sıkışarak. O adam gittiğinde Yiğit özür diledi. "Affet, alışkanlık." Ama alışkanlık aşkı zehirliyordu. Bir akşam, Yiğit beni ailesinin yalısına davet etti Bebek'te, denize sıfır bir konak. "Tanışman lazım," dedi. Korktum, paşa torunları, muhafazakar bir aile. Kapıda ablası karşıladı. "Hoş geldin, Utku Bey." İçeri girdik, salonda babası yaşlı general oturuyordu. "Oğlumun arkadaşı mısın?" diye sordu keskin bakışlarla. Yiğit yutkundu. "Evet, baba. Ama daha fazlası." Sessizlik çöktü, general ayağa kalktı. "Ne demek daha fazlası?" Yiğit derin nefes aldı. "Biz birbirimizi seviyoruz. Erkek olarak." Ablası çığlık attı, general kükredi. "Delirmişsin. Bu evde böyle şeyler olmaz." Ben donup kaldım, Yiğit elimi sıktı. "Baba, bu gerçek. Utku beni değiştirdi. Korkumu yendi." Kaos patladı, general Yiğit'i tokatladı, ablası ağladı, holding ne olacak? Skandal. Yiğit kanayan dudağıyla, "Holding için evlenmem. Aşk için yaşıyorum artık." Beni dışarı attılar ama Yiğit peşimden koştu. Yalının bahçesinde, denizin dalgaları altında sarıldık. "Kaçalım mı?" diye sordum. "Hayır," dedi, "yüz yüzelik savaşacağız." O gece Boğaz'da vapurla döndük, yıldızlar altında, aşkımız bir dua gibiydi. Ama ertesi gün, ihanet geldi. Yiğit'in en yakın arkadaşı, holding ortağı Kerem, restorana geldi. "Utku, Yiğit'i bırak," dedi, sesi yumuşak ama tehditkar. "O seni kullanıyor. Ben biliyorum, sırrını yıllardır saklıyor. Sen sadece bir kaçamak." Şok oldum, ne sırrı? Kerem güldü. Yiğit, geçmişte bir skandala karıştı. Bir sevgilisi vardı, intihar etti. Suçlu o, seni de aynı sona sürükleyecek. Kalbim durdu, Emre'ye sordum, o da duymuştu dedikoduları. Yiğit'e mesaj attım, doğru mu? Cevap gecikti, sonra geldi, konuşalım.
Buluşma, Yiğit'in ofisindeydi. Gözyaşlarım akarken, neden söylemedin? Yiğit başını eğdi, korktum. O çocuk. Mert, benim ilk aşkımdı. Ailesi öğrendi, baskı yaptı. O dayanamadı, atladı. Ben suçluyum, Utku. Seni de kaybederim diye. Sarıldım ona, suçlu değilsin. Ama yalan söyledin. O gece ayrıldık ya da öyle sandık. Yiğit, holdingi bırakma noktasına geldi. Hissedarlar isyan etti, gazeteler Yiğit'in çöküşü manşetleri attı. Ben, restoranda gözyaşlarımı gizleyerek servis yapıyordum. Ama aşk, İstanbul'un inatçı kedileri gibi geri döndü. Bir sabah, Yiğit kapımda belirdi, sakalları uzamış, gözleri çökmüş. Sensiz yaşayamam, dedi, diz çökerek. Mert'in hatırası için değil, senin için değişeceğim. Babam pencereden izliyordu, oğlum, kalbin ne diyorsa, dedi. Yiğit'i içeri aldık, rakı koyduk. Konuştuk, saatlerce acılarımızı paylaştık. Yiğit, terapiye başladığını, ailesine mektup yazdığını anlattı. Senin cesaretin beni kurtardı. O an, romantizm geri döndü ama bu sefer gerçekti. Yine de, Wung T bitmedi. Kerem, ihanetiyle yetinmedi, basına sızdırdı her şeyi. Sabah gazeteleri, milyarderin yasak aşkı, bir garsonla skandal. Restoranda kaos, patronum Utku, istifa et, dedi. Sokaklarda fısıldaşmalar, ailem baskı yaptı, utanç veriyorsun. Yiğit aradı, kaçalım, yurt dışına. Ama ben reddettim, hayır, burada kalacağız. Bu ülke, bizim de ülkemiz. Medya fırtınası, boğazı kasırga gibi savurdu. Yiğit'in holdingi çökmeye yüz tuttu, hissedarlar toplandı, Kerem başı çekiyordu, Yiğit deli olmuş. Bu ilişki, şirketi batırır. Yiğit, basın toplantısı düzenledi, televizyonlar canlı yayınladı. Ben, restorandan izledim, Emre yanımda, elimi sıkıyordu. Yiğit mikrofonu aldı, evet, Utku'yu seviyorum. O bir garson, evet ama o benim kahramanım. Çalışanlarımın korktuğu bir adamdım, o bana insan olmayı öğretti. Gözyaşlarım aktı, salon şokta. Kerem ayağa kalktı, yalan. O intiharı gizliyor. Yiğit döndü, hayır. Mert'in ölümü, benim hatam. Ama saklamayacağım artık. Toplantı dağıldı, polis bile karıştı, Kerem'in sızdırmaları iftira sayıldı.
Yiğit dava açtı ama asıl zafer, içtiki. O akşam, Galata Kulesi'nde buluştuk, şehrin ışıkları ayaklarımızda. Teşekkürler, dedi Yiğit, beni öperken. Senin sayende özgürüm. Ama özgürlük pahalıydı. Ailesi koptu, ablası aradı, baba hasta, senin yüzünden. Yiğit koştu yalıya, ben peşinden. General yatakta yatıyordu, soluk, oğlum. Neden? Yiğit diz çöktü, baba, aşk bu. Senin gibi, annemi sevdiğin gibi. General sustu, elini tuttu, o zaman. Mutluluğu seç. Ölmeden önce affetti. Cenaze, Beylerbeyi'nde yağmurlu bir gündü. Aile toplandı ama Yiğit ve ben kenarda durduk. Sonra generalin vasiyeti okundu. Holdingi Yiğit'e bırakıyorum koşulsuz. Aşkı seçti, gurur duydum. Şok olduk, Kerem öfkeyle gitti. Yiğit bana döndü, artık özgürüz. Ama ben hala yaralıydım, Mert'i unutma. Onun hatırası bizi güçlendirsin. Günler geçti, Yiğit Holding'i yeniden yapılandırdı, çalışanlara eşitlik getirdi, korku yerine saygı. Restoranda patronum özür diledi, kalmak ister misin? Yiğit, hayır, dedi. Utku'yu bana verin. Özel aşçı olacak. Güldük ama ben kabul etmedim. Hayır, ben garsonum. Seninle eşit olacağım. Romantizmimiz, günlük hayatta çiçek açtı, pazarlarda el ele gezinmek, boğazda balık tutmak. Ama yeni bir fırtına yaklaşıyordu. Kerem, intikam için döndü, sahte belgelerle Yiğit'i dolandırıcılıkla suçladı. Mahkeme başladı İstanbul Adliyesi'nde, flaşlar patlarken. Ben tanık oldum, Yiğit masum. O, değişti. Avukatlar tartıştı, gazeteciler yazdı. Kaotro, duruşmada patladı, Kerem yalancı şahitlik yaptı, Yiğit, Mert'i itti. Yiğit ayağa kalktı, yalan. Mert'i sevdim ama kaybettim. Utku, bana ikinci şansı verdi. Jüri sustu, hakim, delil yok, dedi. Kerem hapse girdi, ihanetinin bedeli. Mahkeme sonrası, Taksim'de kutladık, meyhanede rakı tokuşturduk. Seninle her şeye değer, dedi Yiğit. Ama içimde bir gölge vardı, ya toplum? Bakışlar? Yiğit gülümsedi, onları yeneceğiz. Birlikte. Yaz geldi, İstanbul'un sıcağı aşkımızı kızılcık gibi kızarttı. Yiğit ve ben, Prens Adalarına kaçtık, Büyükada'da, faytonla dolaştık, denize girdik.
Orada özgürdük, el ele, öpüşerek, kimsenin yargılamadan. Evlenelim mi, diye sordum bir akşam, gün batımında. Yiğit şaşırdı, bu ülkede. Mümkün mü? Evet, dedim. Bizim için mümkün. Dönüşte bir avukat bulduk, yasal değilse bile, sembolik bir tören Boğaz'da, vapurda. Ama mutluluk, bir ihanet daha getirdi. Yiğit'in eski sevgilisi Mert değil, başka biri ortaya çıktı, Deniz, yurt dışından dönmüş. Yiğit, beni unuttun mu, diye mesaj attı. Yiğit gösterdi bana, geçmiş, Utku. Ama kıskançlık, içimi kemirdi. Bir gece tartıştık, neden hala saklıyorsun? Yiğit bağırdı, saklamıyorum. Seni seviyorum. Kapıyı çarptım, Beyoğlu'na döndüm. Babam, oğlum, aşk güven ister. Ertesi gün, Yiğit geldi çiçeklerle. Deniz, sadece arkadaş. Sen benim her şeyimsin. Affettim, ama yara açıldı. Sonra Büyük K.A. Otro, Holding'in yıllık toplantısı. Yiğit, beni davet etti, yanımda ol. Gittim, smokinle garsonluktan terfi. Salonda, elitler, bakışlar üzerimizde. Yiğit konuştu, şirketimizi değiştirdim. Eşitlik için. Ve kişisel hayatım. Utku'yla mutluyum. Alkışlar karışık, bazıları homurdandı. Kerem'in eski adamları protesto etti, skandal. Kaos çıktı, biri Yiğit'e saldırdı. Ben atıldım, yumruk attım, dokunma ona. Güvenlik ayırdı, polis geldi. O gece karakolda, Utku, kahramanım, dedi Yiğit, kelepçeli ellerimizle. Serbest kaldık, ama basın yine coştu. Milyarderin sevgilisi, dövüşçü oldu. Güldük, ama yorgunduk. Sonra duygusal derinlik, Yiğit, Mert'in ailesini buldu. Özür dilerim, dedi kapıda. Onlar affetti, geçmiş bitsin. O an, iyileştik. Ben de aileme açıldım tam babam sarıldı. Oğlum, gurur duyuyorum. Kış geldi, kar boğazı örttü. Yiğit ve ben, yalıda yeni yıl kutladık sadece ikimiz. Gelecek, diye sordum. Bizim, dedi. Bahar, umutla geldi. Yiğit, bir vakıf kurdu LGBT gençler için, Mert'in hatırasına. Ben, yönetici oldum, garsonluktan, değişime. Toplantılarda hikayelerimizi paylaştık, korkuyu yendik.
Toplum yavaş yavaş kabul etti, makaleler yazıldı, Yiğit'in dönüşümü. Ama son ihanet, ablası, miras için döndü. Holdingi ver, yoksa ifşa ederim. Yiğit reddetti, hayır. Utku'yla paylaşıyorum. Mahkeme yine, ama kazandık. Ablası gitti, yalnız. Yazın törenimizi yaptık vapurda, Boğaz'da. Yüzler gülüyor, rüzgar saçlarımızda. Sonsuza dek, dedik. KTTHCNHNVN, aşkımız, bir köprü gibi korkuyu aşan, insanı insan yapan. İstanbul tanık, biz, özgür.